Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı üzerinize olsun. Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun. Vaktiyle yaşlı babasını ziyarete gelen zengin, saygın bir iş adamı oğlu beraber otururlar. Havadan sudan muhabbet ettikten sonra gitmek istediğini belirteceği sırada oturdukları camın önüne pervaza karga konar. Babası kargaya bir müddet baktıktan sonra oğluna döner. Oğlum bu nedir? Oğlu hayretle babasına şunu söyler. Kargadır baba. Baba bir müddet kargaya baktıktan sonra ikinci defa oğlum bu nedir der. Oğlu biraz şaşkınlık, biraz da kızgınlıkla, sabırsızlıkla kargadır baba der. Üçüncü defa baba oğlum bu nedir dediğinde oğlu biraz da sinirlenerek baba sen beni duymuyor musun? Karga demiştim der. Dördüncü defa tekrar sorduğunda daha çok sinirlenerek sesini yükselterek baba sana ne oluyor der. Bunun üzerine babası oturduğu yerden kalkarak çatının arasına koymuş olduğu günlük hatıra defterini alır gelir. Sayfaları biraz karıştırdıktan sonra açtığı sayfayı oğluna gösterir ve okumasını ister. Oğlu okuduğu sayfada şunlar yazılıdır. Bugün minik yavrumla salonda otururken yanımızdaki pencerenin pervazına karga kondu. Yavrum bana yirmi defa bunun ne olduğunu sordu ve ben ona sevgi ve şefkatle yirmi defa karga olduğunu ifade ettim. Değerli dostlar, rahatsızlık duymak mı bundan? Asla der yaşlı baba. Asla duymadım, sevgi ve şefkatle muamele ettim der. Bunun üzerine şunu ifade etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Ya bizler anne babamız yaşlandığında onlara katlanabiliyor muyuz? Onlara sevgi, şefkat ve merhametle muamele edebiliyor muyuz? Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.